Clash Royale oynamıyorduk gerçekten. Benim için de güzel olacak. Kart merak etmeyin, kart açtıktan sonra ya da bunlar gereksiz gerçi, hemen maça dönelim. Yakında izleyiciler gelir. Bayağıdır canlı yayın açmıyorum. Çünkü biraz meşguldüm arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Ha bir de bu arada seviye atladım yani öyle şeyiz. Azıcık bu oyunu iyi oynayacağız ya. Bingo. Şimdi bingo vurduk. Abi. Şaka mısın sen? Bu alkolleri ben de almak istiyorum. Şimdi hemen bir büyücü. Hemen hemen. Bas bas bas. Eyvah. Bu alan vurmuyor mu ya? Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Acaba? Koy koy. Hay abi yenildik ya. Çok sinirliyim. Bunun kulelerini yenmemiz lazım. Şu an çok sinirliyim. Küfür edemem. Hani şimdi kulelerini şey yapmak istemiyor. O yüzden koşun iskelet ordusu. Koş. Olsun, elektro büyücümüz var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz bunu alacağız. Alacağız. Gıdı gıdına kadar alacağız. Aldık. İşte bu. İşte bu.
Okey. Hemen hemen hemen. Bir mini Pekka. İyi atak yaptığını zannediyor ama o şimdi atağı görecek. Hemen şöyle bir tane önden. Koş koş koş. Hadi lan. Yani bitmedik. Sakin. Sakin. Tamam şimdi. Tak. Tak. Hemen tak. Kartlar birikmeye başladı. Yanlış yere saptı. Yanlış yere saptı. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yendik. Yes. Yes, yes, yes. 3 kişi izliyor. Evet, şimdi görelim. Arkadaşlar amacımız bakın şu sandığı açmak. Yani iyi bir şey çıkacak diye çok, yani izlemede kalın. Bu maçı kazanırsam en azından sandık açılışını görürsünüz. Bence. Ey dostum, sana sesleniyorum. Lütfen orada kal ve yayını izle. Teşekkürler. İlk hata ben yapayım yana. Seni mi kıracağım? Bir tane de cadı göndereyim ya. Bir tane de alev topu. Birazcık bu kötü düşünün. Kötü düşünün. Uf. Geliyorum. Bir tane vursan yeterli. Teşekkürler Mini Pekka. Güzel. Es çerezsin bro. Bir de yayınımı falan izliyormuş. Ne gülerdim.
Dur bakalım sen orada bir. Ya bir şey olmaz en azından. Şimdi iskelet ordusu koysam bu savunma ama. Bir mini Pekka ile gidelim. Aynı kartlara önden bir cadı. Sonra şöyle. Hayır. Hayır. Beni kandırdın. Seni gibi seni. Ben bunu koy. Uf, tamam. Kazandık. Niye böyle bir şey yaptı ki? Bu benim kazanmamı izliyor. Bence arkadaşlar bu benim kazanmamı istedi. Ya bu maçı zaten kazandık. Şöyle bir kıvılcım. Adam maçı bıraktı. Yani eminim ya bunda da şey yaparsın ve 6 emojisi ve kazandık arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız. İsteyen izleyebilir. Arkadaşlar yorumlara yazın. Açalım mı açmayalım mı? Kutu açacağım. Açın. Bakın iki tane kutu açacağım. Eğer açın derseniz bir yazın. Açma derseniz iki yazın. Okey. Açıyorum. Bakın açıyorum. Açtım. Kötü kötü ama şu sandıktan iyi beklentilerim var. Bakın açıyorum. Tamam, iki kişi izliyor zaten. Tamam. Kötü geldi. Yani. Hog Rider okey. Hemen arkadaşlar kartlarımı şey yapayım. Hemen döneceğim. Şimdi kimi güçlendirsem? Sen olmazsın. Hadi bu olsun ya. 3 saat. Hemen arkadaşlar geldik maça, lütfen çıkmayın. Gerçekten 3 kişi izliyor şu an. Zar zor yani. <clears throat> Şimdi maçımıza geldik. Evet. Hep her zamanki gibi ilk hata ben yapıyorum. Cadı.
Sonra bir mini Pekka diyecektim. Mini Pekka buraya geç bakalım. Bir tane vurdu. Şimdi yanlış yere koymak istemiyorum ama mini Pekka'mız gitti. O zaman cadıyla kaldık. O da olmadı. O zaman cehennem ejderhası. Adamda ne işi var bunun? Abi nasıl öldüremedim? Gitti. Tamam. Lütfen azıcık canını bırak. Yani şöyle az, hadi güzel. Adam şey yaptırmadı. Uf, süper can bıraktık, süper. Hemen. Uf, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam, tamam, kötü olabilir, kötü olabilir, bir şey olmaz. Ya ne yaptın? Mini Pekka. Ağzına. Adam şimdi şey spamlayacak. Spam. Canım bunu mu spamladı gerçekten? Güzel. Amacı iki kuleme de hasar vermek ha. 6 7 6 7. Evet arkadaşlar, Türk'üm bu arada. Hani. Neyse. Bir tane bundan. Bir tane de bundan olsun. Herkes buna çömelsin. Hadi nasıl yapacağız? Tamam. Mini Pekka lütfen. Gerçekten mi yani? Azıcık şey yapsam lütfen. Bir kere vur, bir kere. Şş, ona vurma lan. Terbiyesiz. Mini Pekka. Aga ne olur çıkma be. Bak sana sesleniyorum ha. Tek sen varsın. Çıkmazsan sevinirim ha. Bak tek kişi sensin şu an. Çıkma. Çıktı. Aa yine geldi. Oğlum oyun mu oynuyorum? Dur başka birisidir şimdi. Merhaba. Hemen oyuna geçeceğim. Merhaba. Bir kişi. Sadece bakın canlı yayınım bir kişi izliyor. Lütfen izleyin. Çoğalsın. Yine sıfır. Abi neden kimse canlı yayınımı izlemiyor ya?
Electrify, Electrify. Ağzını. Alan vuruyor olmasın lütfen. Uf. Aa, evet işte bu. En azından canı gitmedi. Yes bebe, aldık be. Neyse, kimsenin izlemesi umurumda değil. Canlı yayını kapatacağım. Kimse izlemiyor çünkü. Öyle bomboş canlı yayın yani. Kimse izlemiyor bakın ya. Kimse izlemiyor ya. Neden böyle oldu ki? Doğru, son zamanlarda canlı yayın açmadığım için. Mini Pekka'm gitti. Ama cadı var. Cadı da gitti. Tamam. Şimdi. Ama böyle bir şey. Şimdi hangisini engellerse. Abi azıcık al. Sadece azıcık al. Nerede mi? Şimdi gelmeye başlayabiliriz. Öyle olduğuna bakmayalım. Güzelce yapalım. Kimse izlemiyor abi ya. Baksanıza. Evet arkadaşlar, canlı yayını kapatıyorum. Hiç kimse izlemediği için kendi kendime konuşuyorum.
Bakın kimse izlemiyor ama efsane sandık açacağım birazdan. Abi tam kimse izlemeden mi efsanevi sandık açacağım gerçekten mi? Oha! Efsanevi sandık deyince herkes geldi lan. Neyse şimdi bu maçı kazanırsam efsanevi sandığı açacağım inşallah. Sana bunu veriyorum. Biraz adam şey saldırıyor. Yanlış hesapladım ya. Adam iyi tutturdu. İyi tutturdu. İyi tutturdu. Of. Bir şey de yapamıyorum ki. Lütfen mini Pekka'yı öldürme ya. Hadi. Yes. Böyle. Böyle alınır işte. En azından saldır. Adam sal bana. Maçı sal. Maçı salması lazım artık. Bence başka seçeneği kalmadı. 13 seviye mi? Vay, demek böyle yapacaktın ha? Bunu hiç beklememiştim.
Tamam. Kazandık. Net. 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 Arkadaşlar izlemede kalın, efsanevi sandık açıyorum, gerçek. Yalan değil. Kazandık. Şükürler olsun. Arkadaşlar efsanevi sandığı açacağım. Sonra izlemeyebilirsiniz. Bakın. Açıyorum. Arkadaşlar Joker kart mı? Bu ne lan? Arkadaşlar bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani chat'e. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne acaba? Dur bakayım. Aa, Joker kart. Okey. Tamam anladım. Dursun şimdi, evet canlı yayınımıza devam ediyoruz. Arena atlayacağız. Az kaldı. İzlemede kalın. Bu kadar 7 kişiler nasıl 3 kişi olabiliyor? Hemen bir Jong Bayır atalım. Jong Bayır'ına bir şöyle. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birinde elektro yok. İkisi de var. Ama çok önemli bir şey unuttum. Evet. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Şöyle. Nasıl anlatsam. Barbar saldır. Yanlış yere saldırıyorsun ama. Neyse en azından o şey yapar. Evet arkadaşlar ilk kulesini alıyoruz. Yavaşlatmış olabilir ama kazandık. Evet devam ediyoruz. Mini Pekka. Şimdi bu. Gel bakalım 9 seviyelik. Tabii ki de yenemez. Küçük bir şey.
Şimdi adamın taktiğini çok güzel anladım. Bunlar Hogra'yı da ben de kullanabilirim ama çok tipim değil. Yanlış yere attım ya. Şimdi nasıl yapabiliriz? Sen buraya. Şş, bende de o var da reis. Nasıl yapabiliriz? Tamam. Çok iyi savunmamız lazım. 25 saniye. 25. 25. Acayip iyi savunmamız lazım. Yoksa meftayız. Ha, mini Pekka ölsün. Bir şey olmaz. 5, 5. Gel sen de bir. Güzel, kazandık. Arkadaşlar, şimdilik canlı yayınımız bu kadardı. Yarın canlı yayın tekrar açacağım. Teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.